Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Umut. Bugün size böyle arka plan nasıl yapılır ona göstereceğim. Haydi videoya geçelim.
Nothing holding me back.
Evet arkadaşlar, şurada siteme girip e, mağaza, bura wallpaper Alive yazıp şuna ilk çıkan şeye tıklıyoruz. Sonra bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Ee, sonra yükledikten sonra masa üstünüze şöyle bir şey gelecek. Ona tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya gelip istediğiniz bir tane arka plan yükleyebilirsiniz. Ben şunu yükledim. Göstereyim size. Şu şöyle bir şey arkadaşlar. Sonra buna şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bir arka, arka planınız oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Öbür videoya görüşürüz. Bay bay.